Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda bol sıfırlı ve yeni olan coinleri tanıtacağım. Yani ileride çıkma ihtimali yüksek para kazanabileceğiniz coinleri tanıtacağım arkadaşlar. Yalnız bu benim önerimdir. Yatırım tavsiyesi değildir. Onu öncelikle söyleyeyim. İlk coin'imiz arkadaşlar Saitama'ya bakalım. Bu arada ben bunu Coinbase'ten bakıyorum. Bunu da bilgi vereyim. Saitama'ya bakalım arkadaşlar. Şimdi Saitama gördüğünüz gibi şu an amblemi bu ve 00069. Coinbase'de henüz yok ama Coinbase Wallet'te var ve diğer borsalarda var. Bunu hangi borsadan alabileceğinizi coinmarketcap.com'da piyasalar bölümünden görebilirsiniz. Hangi borsalarda listelendiğini. Evet, Saitama fiyatımız bu. Bu da bol sıfırlı ileride çıkabileceğini düşündüğüm bir coin arkadaşlar. Saitama. Diğerine geçeyim. Diğer coin'imiz Kishu. Kishu'nun da ben çıkabileceğini düşünüyorum. Tabi yatırım tavsiyesi değildir. Bol sıfırlı bir coin yine arkadaşlar. Yeni bir coin. Yine bir köpek logolu bir coin. Şu an fiyatı 0.00799 göründüğü gibi. Kishu Inu arkadaşlar bu coin'imizde. Ambleminde de yine köpek logosu var. Diğer bol sıfırlı ve ümit vaat eden bir coin de Baby Doge. Baby Doge'ye bakalım. Baby Doge coin iki tane var arkadaşlar şu an Coinbase'te. Hatta üç tane yeni çıkan coin'i var. İşte Baby Doge coin var arkadaşlar. 0.11 olan. Şu üstteki var Baby Doge coin 00458. Artık bunu size bırakıyorum. Hangisini alırsanız. Bu Baby Doge coin ne zaman çıkmış arkadaşlar bir bakalım. Bir yıl olmamış henüz. Daha yeni bir coin. Birkaç aylık bir coin arkadaşlar. Baby Doge coin fiyatı 0011. Bir de diğeri Baby Doge coin var. Bu da 0481'de şu anda. Bu da çıkalı yeni yeni bir coin, çok fazla olmamış. Bu da Baby Doge coin arkadaşlar. Amblemleri şu şekilde gördüğünüz gibi. Alttaki Baby Doge coin. Bu da Baby Doge coin. Bu biraz daha yüksek fiyatlı bir coin. Sıfırı bol yine. Neyse, diğerine geçelim. Feg burada var mı bilmiyorum.
Fake token, evet fake. Bu da yeni yeni ve bol sıfırlı bir coin arkadaşlar. 0012. Gördüğünüz gibi grafiği de bu şekilde. Bu da yeni bir ve uzun vadede kazandırabileceğini düşündüğüm bir coin. Elinizde tutabilirsiniz. Tabi yine yatırım tavsiyesi değildir. Bunlar buradaki anlattıklarım benim şahsi görüşlerimdir arkadaşlar. Almak veya almamak size bağlı. Fake token arkadaşlar, bu da yine bol sıfırlı bir coin'imiz. Fake token. Amblemi şu şekilde gördüğünüz gibi. Altta da Red Fake var. Bu da yeni bir sıfırlı yeni bir coin arkadaşlar. Ona da bakalım isterseniz. Bu da yeni çıkmış. Red Fake. Şimdi diğerine bakalım. Floki arkadaşlar. Floki. Floki. Floki ünü. Şimdi burada Floki'nin birçok şey var ama şu Floki ünü var. Bu biraz ilerlemiş. Shiba Floki var arkadaşlar. 0048. Bu da yeni bir coin. Bir yıl olmamış daha henüz çıkalı. Grafiği de son bir yıllık grafiği de bu şekilde görüldüğü üzere. Bu Floki'lerden şurada bakın 5 tane çıktı. Artık burada hani hangisi kafanıza yatarsa. Süper Floki var. Floki Shiba var. Shiba Floki var. Floki Inu var. Space Baby Floki var arkadaşlar. Buralardan kafanıza yattığınız artık bakabilirsiniz. Diğer coin'im arkadaşlar safemars. Safemars. Bunda da iki tane var. Bir tanesi şöyle. 00206 da bu. Şöyle gelişine bakarsak bir yıllık şöyle arkadaşlar. Bu da yeni bir coin. Yine bol sıfırlı. Bir de altında safemars var yine. Bu da böyle son bir haftalığı böyle. Bu şekilde bir seyir izlemiş. Artık bunu siz karar verin. Son olarak da arkadaşlar anlatacağım bir coin var. SafeMoon.
SafeMoon. Bu da arkadaşlar bol sıfırlı bir coin. 3 tane çıkıyor Coinbase'de gördüğümüz gibi. Bir tanesi şu SafeMoon. Şuna bakalım. Grafiği böyle son bir günlük. Bir haftalık grafiği böyle. SafeMoon'un. Bir aylık grafiğine bakalım arkadaşlar. 00 1217'den 6287'ye gelmiş bir ayda. Bir yıllığına bakalım. Bir yıllığı da bu şekilde arkadaşlar. SafeMoon bu ilk coin'imizde. Bir de SafeMoon Inu var arkadaşlar. SafeMoon Inu. Buna da kısaca bakayım. Bu şekilde grafiği. Bu da 1083 biraz çıkmış. SafeMoon Cash var arkadaşlar bir de. Ona da bakalım. Şöyle bir saatlik bu. Bir günlük grafiği böyle arkadaşlar. Bu da çok yeni. Bir aylığına bakalım. SafeMoon Cash diye bir coin arkadaşlar. Bu da bol sıfırlı bir coin. Evet arkadaşlar, Coinbase'de bol sıfırlı ve yeni çıkan coinlerle ilgili arkadaşlar anlatacaklarım bu kadar. Bu coinlerden kafanıza yatandan bir miktar alıp bekletebilirsiniz. Hangi coin, hangilerinden, hangi borsalardan alacağınızı coinmarketcap.com'dan bakarak bunları hangi borsalardan alabileceğinizi de öğrenebilirsiniz. Söylediğim gibi bunlar benim görüşüm, benim fikrimdir. Yatırım tavsiyesi değildir. Umarım faydalı olur. Bu arada kanalıma abone olursanız sevinirim. Teşekkürler.